Ey kainata düzen veren, ey sessizliğe sükunet, fırtınaya denge, kalbe huzur indiren selam Rabbimiz. Kalbimizin boğulan yerlerine senin selam ismini indir. Evimize huzur, kalbimize serinlik, sözlerimize barış kat. Bizi öfkemizle değil, sabrımızla tanıştır. Bizi barışan, affeden, anlayan bir kul eyle. Sözümüz kavga değil dua olsun. Kalbimiz kin değil sevgi taşısın. Ya mümin, güvende hissetmek ne büyük nimetmiş şimdi anlıyoruz. Kalbimiz korkulardan, aklımızı vesveselerden, bedenimizi zararlardan koru. Bizi senden başkasına boyun eğdirme. Bize öyle bir iman ver ki sarsılsak da yıkılmayalım. Öyle bir güven ver ki görünmeyene bile umutla yürüyebilelim. Senin emanetinde yaşamak istiyoruz. Günahlarımızla değil, umudumuzla bak bize. Sığınacak bir yer arıyorsak senin kapından başka yer tanımayalım. Korunmak istiyorsak yalnızca senin adını anarak korunalım. Ya selam, bizi içimize barışmış biri kıl. Ya mümin, bizi dış dünyada sarsılmaz bir güvenle yürüten kullarından eyle. Kalbimize huzur, bedenimize emniyet, evimize rahmet ver. Ne olur Rabbimiz, bu dünyadan korkarak değil, sana güvenerek geçebilelim. Ya Aziz, kudretin sonsuz, izzetin sınırsızdır. Güç senden gelir, onur senin elindedir. Biz bazen kendimizi zayıf hissediyoruz. Bazen insanlar üzerimize yürüyor, bazen hayallerimiz yıkılıyor. Ama sen varsın, El Aziz olan Rabbimiz var. Bizi zayıflığımızla değil, senin gücünle tanımla. Bizi insanların gözünde değil, senin katında yücelt. Ya Rabbi, kalbimize izzetli bir duruş nasip eyle. Eğilmemiz gereken yer sadece secde olsun. Sustuğumuz yer kul hakkı olmasın. Onurlu bir duruşla, temiz bir kalple yaşamak istiyoruz. Rızkımızı helalinden, sevgimizi senin rızana uygun ver. Bizi aşağılanmaktan, ezilmekten, susturulmaktan koru Rabbimiz. Ama bizi de kibirden, haddini bilmezlikten arındır. Ya Aziz, herkes bizi terk etse de sen benimleyken yeter bize. Çünkü sen bir kulunu yüceltirsen dünya ona zarar veremez. Kalbimize kudretinden bir parıltı indir. Gücümüzü sana dayayalım. Asla eğilmeyelim.
Haramın önünde diz çökmeyelim Rabbimiz. Bize izzeti senin rızanda bulmayı öğret. Amin.